Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Esra.
Ben Enes.
Bugünkü videomuzun konusu KPSS 90 gün kala son tekrarlarımızı nasıl yapıyoruz? Bitirdiğimiz konularımızı unutmamak için nasıl çalışıyoruz? Eksik kalan konularımızı ya da denemede eksik yaptığımız konuları nasıl güncelleyerek netlerimizi arttırmaya çalışıyoruz? Bunlardan bahsetmek istiyoruz arkadaşlar. Buna geçmeden önce deneme demişken denemelerle ilgili bir projemiz var. İstersen bundan senden bahset.
Ben anlatayım. Şöyle bir şey düşündük arkadaşlar. Hani sizlere nasıl faydamız dokunabilir? Aynı zamanda size faydamız dokunurken kendimize de nasıl faydamız dokunabilir? Bu şekilde bir düşünce içerisine girdik ve şöyle bir şey düşündük. Tabii burada sizin de yorumlarınız, düşünceleriniz önemli. Şöyle bir şey düşündük arkadaşlar. Dedik ki hani bu süreç içerisinde hani sizlere nasıl daha faydalı olabiliriz? Aynı zamanda kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Dedik ki biz video çekerken ortak bir deneme belirleyelim. Yani hem sizin çözebileceğiniz aynı anda hem de bizim çözebileceğimiz aynı anda ortak bir deneme belirleyelim. Peki bu denemeleri hani nereden ulaşacağız? Ortak hani para mı vereceğiz vesaire?
Şöyle düşündük arkadaşlar. Diyelim ki şu an P ile başlayan hepimizin bildiği bir marka var denemelerde. Bu tamamen örnek olarak söylüyorum. Mesela bu tarz denemelerde artık fiyatlar inanılmaz uçuk olduğu için ve hepimizin aynı anda efor, yani verim alabilmesi için hepimizin ulaşabileceği, yani hepimiz zaten biliyoruzdur diye düşünüyorum. Şu an ismini vermemem gerektiği için vermeyeyim. PDF'lerin, yani deneme PDF'lerini bulabileceğimiz bir siteden hepimizin ortak olarak bir deneme belirleriz ve o denemeyi de Pomodoro eşliğinde biz zaten önceden kayıt almış olacağız ama Pomodoro eşliğinde normal atıyorum 80 soruluk eğitim bilimleri.
Eğitim bilimleri.
Diyelim ki 100 dakikalık bir Pomodoro. Biz bunu burada çözeceğiz. Ondan sonra işte araya bir ekran girer. Ondan sonra biz kendi yaptığımız denemeleri cevaplarına bakmaya başlayacağız.
Ya mesela aynen.
Enes kendi denemesini çözecek. Ben kendi denememi çözeceğim. Bu aslında şey, hem biz eğitim bilimlerinde bütün konuları bitirdiğimiz halde ben kaç net çıkarıyorum, Enes kaç net çıkarıyor ya da benim yanlış yaptığım soruyu o neden doğru yapmış ya da benim yanlış doğru yaptığım soruyu o neden yanlış yapmış.
Yani bunların analizlerini de
Hem kısa bir şekilde hani biz burada tartışırken belki o soruyu siz de yanlış yapmışsanız hani ya da
aynı soru üzerinde tartışabiliriz yani.
biz yanlış yapmışsak hani ben bazı soruları gerçekten hani mesela özellikle bazı markaların anlamlandıramıyorum.
Aynen.
Çok eksik geliyor sorular bana.
Hı hı.
Hani belki siz daha iyi bildiğiniz için bizi yönlendirebilirsiniz.
Hı hı.
Çünkü burası mesela bir bilir kişinin YouTube'u değil. Biz hepimiz öğrenciyiz ve hepimiz bir şey için emek veriyoruz. Hepimizin kanalı diyebilirim. Birbirimizi yönlendirebileceğimiz bir proje bizim için. Bizim aklımıza böyle bir şey geldi.
Aynen.
Eğer siz de buna tabii ki katılmak isterseniz Instagram'dan da daha duyurusunu yaparız inşallah.
Aynen. Instagram'dan.
Bu şekilde
Biz de kendimizi tam birazcık daha hazır hissettiğimiz anda başlayacağız inşallah.
evet, yakın bir zamanda yapabiliriz bunu.
Yakın bir zamanda, çok uzak bir zamanda değil. Hem böylelikle hem kendimizi check etmiş olacağız. Hem de aynı zamanda benim yanlış yaptığım soruları Esra doğru yaparsa bakalım nasıl tartışıyoruz.
Hı.
Ben burada şunu düşündüm, sen şurada bunu düşündün. Belki siz de o soruyu doğru yaptınız veya yanlış yaptınız. Ha ben sonra o soruda da şunu düşünmüştüm diyebileceksiniz ve böylelikle Bir etkileşim olacak aslında yani.
Hatta mesela YouTube'da şey de olur. Hepimiz aynı denemeden başladığımız için belki 5.
Aynen.
soruyu kim nasıl yaptı diye yazsa biri mesela herkesin farklı bir yorumuyla.
Aynen.
Çünkü mesela bazı konular sadece hani tanımla değil de hep kendi verdiğimiz yorumla da aklımızda kalan şeyler.
Aynen.
Birinin yaptığı kodlama belki de aklımızda kalacak.
Aynen.
Bu şekilde bir şey düşündük arkadaşlar. Eğer siz de bizimle beraber buna dahil olmak isterseniz Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. Bir yere koyarsın adımızı. <laughs> Ve ben şu an 90 gün videosunu çekmeye başlamadan önce tekrar bir şey hatırlatmak istiyorum. Ben şu an her gün nasıl çalıştığımı son 90 gün olarak Instagram'daki biyografime sabitledim. Eğer siz de çalışma arkadaşı olarak hissederseniz ya ben her gün nasıl çalışıyorum bunu görmek isterseniz oradan bakabilirsiniz. Şimdi videomuza geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar ben 90 gün kala nasıl çalıştığımı çok kısa bir şekilde anlatıp hemen bu videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü zamanımız artık çok az kaldığı için çok kıymetli. Şu an 3 ay yani ne kadar çok çalışmış olsak da şu 3 ay çalışmazsak sınavı kaybedebiliriz. Bu 3 ay çok güzel bir şekilde çalışırsak da denemelerimiz arşa çıkartabiliriz. Öyle mükemmel ve öyle çok kritik bir zamandayız şu anda. O yüzden ben
Ya son 90 dakika, yani son 90 dakika olmaz da maç 90 dakika, işte o maç başladı arkadaşlar.
evet, gerçekten şu an herkesin aslında eğleneceği zaman aslında şu an tam olarak geldi diyebiliriz ve özellikle bahar aylarındayız.
Bu şekilde düşünebilirsiniz.
Ben deliriyorum. Yani her gün dışarı çıkmak istiyorum diye ağlıyorum.
Aynen.
Bu şaka değil. Ben gerçekten hani artık gezmek istiyorum, bıktım bundan deyip ağlıyorum. Çünkü hani çok zor bir psikoloji. O yüzden şu an son 3 aydan hepimizin sabretmesi için birbirimize motive olalım inşallah. Şimdi ben ilk olarak kısaca şundan bahsetmek istiyorum. Genel kültür, genel yetenek ve alan. Şimdi ben tarih, bundan sonra önceki videolarımda tekrar bahsetmiştim. Şu an benim günlerimi nasıl böldüm? Hatta şöyle söyleyebilirim. Bazı derslerde, konularda başlamadığım derslerim var. Bu derslerim hangileri? Vatandaşlık. Mesela biz öğretmenlik okuduğumuz için belki aramızda hemşire arkadaşlarımız da vardır. Bizim 3 alandan sonra 3 tane sınavdan sorumlu olduğumuz için bizim bir tane alan sorumuz, belki bir müfredat sorumuz 3 tane vatandaşlık sorusuna eşdeğer olabilir. O yüzden ben her zaman hep alan, tarih, coğrafya ya da işte eğitim bilimlerine çok ağırlık verip vatandaşlık gibi ya da mesela daha çok vaktimi alacak ya da sonradan unutabileceğim konuları en sona bıraktım. Bunlar benim alanımda dahil olan fizik, kimya, biyoloji, genel kültürüme dahil olan da vatandaşlıktı. Başka da hiç bitirmediğim dersim olmadı bu zamana kadar. O yüzden şimdi peki bütün dersler nankör olduğu için ve aynı anda 15-20 tane ders çalışmaya çalıştığımızdan kaynaklı. Peki şu an bitirdiğim konuları nasıl tekrar ediyorum unutmamak için ve eksiklerimi nasıl kapatıyorum? Bundan hızlıca bahsetmek istiyorum.
Mesela diğer derslerin bitirdiğinden bahsetmiştim. Şu an artık güne mutlaka çıkmış soruları çözme zamanımız geldiği için 15 tane çıkmış paragraf sorusunu çözerek başlıyorum arkadaşlar. Böylece çünkü mesela bunu siz de göreceksiniz çözdüğünüz zaman. Çıkmış paragraf soruları ve normal denemedeki Türkçe yani paragraf sorularını kıyasladığınız zaman şunu görüyorsunuz. Normal denemelerde o kadar çok uzatmışlar ki hani upuzun bir paragraf var ve siz orada vakit kaybediyorsunuz okurken ve şey diyorsunuz, ben bunu okurken nasıl yetiştireceğim sınavda. Ama çıkmış sorulara baktığınız zaman buradaki paragraf uzunluğu apayrı, yani çok denemelere göre bayağı kısa ama şeyler, şıklar inanılmaz çeldirici. Burada mesela şöyle çıkmış paragraf sorularını analiz etmekle şöyle bir fayda sağlıyor. Artık ÖSYM'nin hangi gözle neyi yorumladığını ya da nereden ne sormak istediğini az çok anlayabiliyorsunuz. Çünkü dediğim gibi paragraf sorularıyla çıkmış paragraf soruları apayrı. O yüzden bence eğer 3 ayda hiç paragraf çözmediyseniz bence hemen bir çıkmış soru paragraf kitabı alın. Direkt çıkmış sorulardan başlayın. Çünkü şu an hani bir kitap bitirip tekrar ikinci kitap bitirmeye vakit kalmadı muhtemelen.
Yani.
Çok mu hızlı konuşuyorum?
Yok, güzel gidiyordun, niye öyle?
Tamam. Ondan sonra eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok. <laughs> Çözün Esra'nın dedikleri doğru.
<laughs> Tamam. Ondan sonra 10 tane paragraf, 15 tane paragraf çözdükten sonra arkadaşlar 10 tane problem çözüyorum. Peki bu 10 tane problemi nasıl çözüyorum? Bundan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Mesela diyelim 10 tane problem. Şimdi ben mesela bugün 10 tane yaş problemi, yarın 10 tane hareket problemi, 10 tane, ondan sonra 10 tane havuz problemi çözmüyorum. Mesela günde her gün test kitabı çözüyorsanız test kitabı, çıkmış soru çözüyorsanız çıkmış soru, 2 tane havuz problemi, 2 tane yaş problemi, 2 tane işçi problemi, böyle 10 soruyu tamamlıyorum. Çünkü neden? Her gün bütün konuları tekrar etmiş oluyorum ve her gün zaten her bir soruda seviye zorlaştığı için aslında hem havuz problemlerinde seviyem zorlaşmışken aynı zamanda yaş problemlerinde de seviyem zorlaşmış oluyor. Böylece adım adım problemlerin hepsini de aynı anda tekrar edebilme şeyini buluyorum kendimde. Ve 10 soru çok çerezlik olduğu için hem kendi vicdanen rahatlatıyor hem de bütün konuları aynı anda tekrar etme hissi verdiği için daha da rahatlatıyor arkadaşlar. Özellikle 3 ay kalmışken. Problemi de bu şekilde tekrar ediyorum. Matematikte şimdi ben sayısal çıkışlı olduğum için mikrofonu vurdum. Sayısal çıkışlı olduğum için çok şükür matematikte ve geometride sıkıntım yok. O yüzden ben çok uzun uzun geometri ya da matematik çalıştığım konu şeyleri olmadı. Ama geometri hiç konu anlatımı izlemedim ve çoğu formülü de hatırlamıyorum. Eğer size ben sayısal çıkışlıyım ya da geometri YKS zamanında çok çalışmıştım. Ama şu an alanımdan ya da eğitim bilimlerinden kaynaklı vaktim kalmadı, ne yapmalıyım diyorsanız benim şöyle bir yöntemim var arkadaşlar. YouTube'da bir tane hoca keşfettim. Şu an hatırlamıyorum adını ama bir kenara yazarım. İnşallah YouTube'un kenarına bir kenarına koyarız.
Bütün çıkmış soruları geometride üçgenler, dikdörtgen, çokgenler falan, açılar falan diye ayırmış ve o videoda mesela 40 dakikalık video mesela açılardaki bütün çıkmış soruları çözmüş. Sonra üçgenlerdeki bütün çıkmış soruları çözmüş. Ben her gün 2 tane çıkmış geometri sorusunu analiz ederek tekrarlıyorum. Hani mesela atıyorum onu hatırlamıyorsam formülü hoca zaten anlatıyor. Ben dinliyorum. Evet diyorum, böyle bir formül vardı. Geometriyi de bu şekilde tekrar ediyorum arkadaşlar. Vatandaşlığa da hiç başlamadığımı söylemiştim. Vatandaşlıktan şu an her gün bir video izliyorum. Çünkü daha fazla hani yüklenmeye gerek yok. Hala vatandaşlığı bitirebilmek için zaman var ve hani vatandaşlık çok fazla kavram olan bir ders olduğu için hızlı hızlı gitmektense <laughs> şu an futbol yorumcusu gibi hissediyorum kendimi. <laughs> Sen dinliyorsun sadece.
Evet hocam, katılıyorum. Teşekkürler söz verdiğiniz için.
Vatandaşlık bizim için en azından çok fazla zaman almaması gereken bir ders olduğu için bir video izliyorum. Hani onu tekrar ediyorum. Çok bana yük olmasın hem hiç başlamamış olmayayım diye. Türkçe'de dil bilgisini bitirmiştim. Dil bilgisinde de şu an bu zamana kadar bir tane test kitabı bitirdim. İkinci test kitabım bitmek üzere. Onun dışında da dediğim gibi test kitapları çok pahalı olduğu için benim Aker Hoca'yı, ben Aker Hoca'nın sorularını ve Öznur olması lazım. Hoca kafasında Türkçe öğretmeninin sorularını çok kaliteli buluyorum arkadaşlar. Onların soru çözüm videolarını izleyebilirsiniz. Çünkü ben mesela bazen eğer o konuyu unutmuşsam ya da mesela çok o anda çalışma motivasyonu bulmuyorsam kendimde mesela şey açıyorum. Türkçe deneme KPSS Türkçe deneme Aker Hoca'dan. Eğer çok canım sıkılırsa Aker Hoca'dan açıyorum. Çünkü onun enerjisi benim şeyim yükselken o an ders dinlemiyormuşum da bir tatlı bir şey dinliyormuşum gibi geliyor. O anda eğleniyorum yani. Ve soruları çok kaliteli olduğu için eğer hani o anda test kitabıyla uğraşmak istemiyorsanız açın ve dinleyin. Çünkü hani o anda da mesela herhangi bir bilgi öğrenmeniz bile belki sizi kaç yüz kişinin önüne atacaktır. Bu şekilde Türkçe, tarih ve coğrafya. Ben arkadaşlar sayısal çıkışlı olduğum için benim bir senedir yani tam olarak barışamadığım derslerden biri tarih ve coğrafya ama benim coğrafya ilk denemeye başladığım zaman ki benim kadar coğrafya sevmeyen bir insan bence yoktur sınava başlarken. 3 net, 3 ya da 4 netim falan vardı değil mi? Hatırlıyorsun. Ben hatta nasıl yapacağım bunu diye ağlamıştım. Şu anki denememde 18'de 15 yaptım arkadaşlar. Bu insanlık için küçük, benim için çok büyük bir adım. O yüzden ama şu an tarih ve coğrafyayı da unutmamak için her gün 20 sayfa kitap okur gibi eğer bir notum varsa onu, eğer ya da mesela o anda yanımda kitabım varsa ya da defterime not almışsa onları okuyorum arkadaşlar. Tarih ve coğrafyada da şöyle bir şey söylemek istiyorum. Mesela ben bu zamana kadar hep tarih not alarak çalışmıştım. Bu da benim tarih defterim. Ama bu şey olmuyor. Mesela bazı hocalar gerekli bilgi görürken bazıları gereksiz bilgi görebiliyor. Ya da mesela çok gerekli bir bilgi ama daha önce hiç belki dikkatini çekmemiş test sorusunda ya da çıkmış soruda görebiliyorsunuz. Ben aynı zamanda atıyorum mesela bir test, bütün konularımı, notlarımı almama rağmen mesela şurada test notları, bilmiyorum odaklar mı acaba da.
Odaklanmaz ama az çok anlaşılabilir belki.
Bilmiyorum. Neyse. Tamam.
Hani bütün notlarım bittikten sonra şuraları artık test notları bölümü olarak ayırdım. Mesela ben onu mesela daha önce yazmışsam da buraya tekrar yazıyorum. Mesela atıyorum Atatürk Samsun'a şu tarihte çıkmıştır, şu vapurla çıkmıştır. Neden? Çünkü mesela otobüste giderken hani tek madde tek madde o soruyu bana hatırlatsın diye. Artık hani test notları olarak da çözdüğüm soruyu da mesela denemelerimin analizini de artık tarihse eğer bu tarih defterime yapıyorum. Tekrar mesela tarihle alakalı bir tane daha bir şey göstermek istiyorum. Ya da mesela bazen defter artık hani mesela 200 sayfalık bir not olduğu için çok fazla ağır gelebiliyor. Buna kim çalışacak şimdi olarak hissediyorsanız ben notlarımı şu şekilde de yapmıştım ki bu hala not çıkarmak için vakit var bence. Çünkü aynı zamanda not çıkarmış ve örtük öğrenme de yapmış oluyorsunuz. Mesela bu bir konu. 5-6 sayfadan oluşan mesela bu neymiş? İlk Türk devletleri. Hani 5-6 sayfa. Atıyorum mesela o gün tarih çalışman gerekiyor ve bu defteri eline almak istemiyor musun? Ya da o kitap 300 sayfalık kitabı eline almak istemiyor musun? Hani 5 sayfa, 6 sayfa elinde mesela notunu okursun. Aynı zamanda tekrar etmiş olursun ve hani 5 sayfalık bir şeyi eline almak daha kolay olacaktır. Bence bu tabii bunların hepsi doğru değil. Eğer beğenirseniz yapabilirsiniz. Bir de Türkçe tekrar <laughs> ben böyle tercih ediyorum. Yemek tarifi çünkü bu. Türkçe notlarında da aynı şekilde artık mesela dil bilgisini bitirdim ama bazen mesela hani dil bilgisini unutabiliriz ya da bazı sorulardaki metotları göremeyebiliyoruz. O yüzden soru analizlerimi de ayrıyetten böyle ince bir dosya yapıyorum. Yine aynı psikolojik olarak rahat hissetmek için. Artık defter defter bir süre sonra çok bunaldığımız için tek sayfalara not alıyorum ki böyle elim almak daha kolay olsun diye. Genel kültür gerçekten bahsetmediğim hiçbir şey yok. Birazcık daha görüşmek ister misin? Nefessiz kaldım. Yetenek hakkında.
Benim genel kültür genel tarih hakkında sıfır netim var. Çünkü daha çalışmadım arkadaşlar. Esra şimdi böyle anlatınca stres oldum hatta.
Hayır ama mesela Enes'le aramızdaki şey de şu. Mesela benim sınıf öğretmenlerim bilir, tarih, coğrafya bizim alanımızı da etkiliyor. Enes her zaman stratejik olarak çalıştığı için yani bütün öğretmenlerin yaptığı şeyi yapıp ilk olarak alanı ve eğitim bilimleri bitirip cebine koydu. Şu an sadece genel kültür ve genel yetenek kaldı. O yüzden aslında bu kadar konuşamadı yani bu konuda.
<laughs> Evet arkadaşlar, yani bu yüzden yani başka bir nedeni yok.
<laughs> Evet, bu yüzden. Bu şekilde. Eğitim bilimleri de sen anlat.
Eğitim bilimlerinin arkadaşlar, şimdi ben genel kültür genel yeteneğe çalışmadığım için Esra burada anlattı kısa bir şekilde. Ben şimdi size daha kısa bir <laughs> şekilde anlatacağım nasıl çalıştığımızı veya nasıl çalışılması gerektiğini, tabii bu kendimizce fikirler. Şu şekilde arkadaşlar, zaten hani konular belli başlı bitmiştir zaten. Biten konuları şu şekilde tekrar ediyorum. Yani ben öncelikle zaten bir konuyu bitirdiysem, bir dersi bitirdiysem özellikle öncelikle konu konu gidiyorum. Her konunun zaten çıkmış soruları var. Öncelikle kesinlikle çıkmış sorulara bakıyorum. Çünkü normal test kitaplarında çözdüğüm sorularda Eğer bir yanlışlık, bir hani ÖSYM'nin dili olmadığını anlamak için önce ÖSYM'nin dilini anlamak gerekiyor. O yüzden önce ÖSYM'nin dili olan deneme sınavlarını çözüyorum. Çıkmış soruları çözüyorum. Sene fark etmez arkadaşlar. Eğitim bilimleri bayağı zaten eski. Eskilerden çözebilirsiniz. Tekrar tekrar çözebilirsiniz. Ben hani tekrar tekrar çözmekten hiçbir zaman sıkılmıyorum. Çünkü o ÖSYM'nin diline alışmanız gerekiyor. Çünkü test kitaplarında özellikle eğitim bilimlerinde çok fazla, çok detaycı, işte hani soruların yanlış olabileceği sorular var. Çünkü mesela çözümüne bakıyorsunuz. Şöyle şöyle diyor ve bu yanlış öğrenmeye de sebep olabiliyor. Çünkü hani biz tamamen şey değiliz, hani bu konu hakkında profesör değiliz. O yüzden hani ya öyle miymiş ya, Pegem de yanlış yapmaz. Ya Pegem dedim ama işte P ile olan şey yanlış yapmaz veya işte fark etmez işte X yayın evi yanlış yapmaz. Ben yanlış biliyorumdur ya. Bu psikolojiye gidiyoruz. Bu sefer yanlış öğrenmelere sebep oluyor. O nedenle ilk dil, hani ilk öğrenmemiz gereken dil ÖSYM'nin dili olduğunu düşünüyorum. O yüzden çıkmış sorulara çok önem verin. Ve tekrarımı da şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Zaten belli bir notum oluyor. Bu notu üzerinden sanki karşımda biri varmış gibi anlatıyorum. Hatta Esra ile beraber tekrar yapmaya çalışıyoruz. Ben onu anlatıyorum, o bana anlatıyor. Bu şekilde daha kalıcı bir öğrenme sağlıyoruz. Tekrarlarımızı genel olarak hani eğitim bilimlerinde bu şekilde yapıyoruz. Senin eklemek istediğin bir şey var mı? Hani?
Benim eklemek istediğim iki tane şey var. Eğer çevrenizde KPSS çalışan yakın bir arkadaşınız varsa mutlaka konu anlatımlarını beraber tekrar etmenizi öneririm.
Aynen.
Çünkü ben gerçekten hani şey oluyor. Hani o anda bir de mesela bir şeye ne kadar çok duygusal şey eklenirse o kadar öğrenme kalıcı oluyor ya. O anda mesela bir yorum yapıyorum. Hani benim mesela çok farklı yorumladığım bir şey. Enes diyor ki hayır çok yanlış öğrenmişsin. Bunun mantığı böyle değil böyle. Ya da mesela rehberlikte de biz geçen böyle bir şey yaşamıştık.
Hı.
Enes anlatıyor bana rehberliği. Ama mesela bir şeyi çok yanlış anlamış ve bana çok yanlış anlatıyor. Yani mantığını çok yanlış anlamış. Dedim ki hayır bunun mantığı böyle değil, yanlış anlamışsın. O yüzden eğer bir çalışma arkadaşınız varsa çevrenizde tekrarları beraber yapmanız ikiniz için de çok iyi olacaktır. Aynı zamanda birbirinize karşı yorumlarınız, mesela atıyorum ben gelişim psikolojisinde mi öğrenme psikolojisinde mi neydi? Tepki genellemesi ve uyarıcı genellemesi mesela hep karıştırırdı. Mesela Enes ne?
Öğrenme.
Öğrenme psikolojisi değil mi? Mesela Enes mesela kendi kafasına göre bir kodlama yapmış ve dedi ki hani bunu böyle böyle kodladıktan sonra artık unutmazsın. Hani o yüzden eğer bir çalışma arkadaşınız varsa belki sizin hani aklınıza gelmedi, sizin aklınıza gelip onun aklına gelmeyen bir kodlama varsa bu öğrenmenizi kalıcı hale getirecektir.
Hı.
Bir de eğitim bilimlerinde şeyden bahsetmek istiyorum. Ben eğitim bilimlerinde denemelere başladım. Bundan önce de zaten eğitim bilimlerinde bitirdiğim derslerden sonra hep branş denemelerini çözüyordum. Mesela gelişim psikolojisini bitirmiştim. Her gün, her haftada 2 tane falan gelişim psikolojisi çözüyordum. Öğrenme psikolojisi tek tek çözüyordum. Şu an artık genel denemelere başladım arkadaşlar. Genel denemelerde de sadece çözüp bırakmıyorum, analizini yapıyorum.
Analizlerimi bir tane ilk videolarda göstermiştim ama belki yeni arkadaşlarımız varsa diye.
Evet, göstermiş.
Eğer mesela soru çok uzunsa ve çok önemliyse soruyu kesip bu şekilde yapıştırıyorum. Ya da mesela soruda atıyorum bir kısımda hatırlamam gereken bir bilgi var ya da mesela çıkmış sorularda çok fazla gözüme çarpmış ve diyorum ki bu kesin çıkar, ösym bunu çok sevmiş diyorsam mesela şu şekilde ileride de bu şekilde notlarımı alıyorum. Çünkü bu şekilde artık pratik bilgiler, zaten hani bir şey yanlış yapıyorsanız ne demektir? Orada bilginiz oturmamış. Diğerlerine atıyorum 80 soruda 10 yanlış yapıyorsan 10 yanlış da bilgin oturmamış. Ve bu artık senin hani eksik olduğun bir şeyin kılavuzunu gösteriyor aslında sana. Bu şekilde eğer yanlış yaptığınız soruları analiz, hani illa buna not almanıza gerek yok. Artık mesela ben tarihte şey yapıyorum. Test kitabından çözüyorum mesela. O anda yanımda kağıt kalem yok. Kendime WhatsApp'tan bir tarih grubu açtım. Sadece ben varım orada. Çekiyorum resmini. Çözümünü de çekiyorum. Atıyorum. Otobüste giderken o soruya tekrar bakıyorum. Hani hatırlamak için.
Beni de al da ben de öğreneyim bari.
<laughs> Onun gibi mesela coğrafya grubu yapabilirsiniz kendinize gibi gibi. Bu tarz hani tablete falan da not alabilirsiniz. İlla deftere not almanıza gerek yok. Bu şekilde. Ya da mesela burada benim eğitim bilimleri deneme dosyam. Bundan da bahsetmek istiyorum. Mesela bu deneme...
Ne kadar şeyim var ya. Benim hiçbir şeyim yok.
Bize senin sıralama bana daha gelecek biliyor musun? Çünkü erkek olmak böyledir arkadaşlar.
<laughs> Hiçbir şeyim yok. Gerçekten hiçbir şey. Sadece tablet.
Erkek olmak böyledir arkadaşlar. Benden daha iyi sıralama çünkü senin kafan rahat bu arada. Neyse. Mesela eğitim bilimleri mesela ben bunu çözdüm. Yanlışım var evet ama doğrularım da yanlışlarım da bu şekilde mesela içine analizlerimi yapıyorum. Hani eğer o soru doğru yapsam da bir şıkta mesela o anda unuttum. Hani şık mesela bağırıyor ben değilim diye. Ama mesela ben acaba o olsa ben onun kavramını hatırlıyor muyum unuttum. Mesela ben bunu unuttum. O zaman diyorum başka bir soru da önüme çıkabilir. Ben bundan not alayım. İlla doğru yaptığım soruları geç, yanlış yaptığım soruları analiz et olarak da değil. Eğer bir şeyde eksiğinizi görüyorsanız onu mutlaka ertelemeyin arkadaşlar. Ve bunu tekrar edin. Mesela ben bunları atmıyorum. Yani eğer o gün mesela ders çalışmak istemiyorsam elime bundan alıyorum ki hani birkaç tane en azından soru görmüş olayım diye. Arkadaşlar son olarak da alandan bahsedecek olursak ben şimdi zaten biraz önce de bahsetmiştim alanımı. Sınıf öğretmenliği alanının zaten çoğu kısmının genel kültür, genel yetenek kısmından oluştuğunu. Aynı zamanda fizik, kimya, biyoloji. Fizik, kimya, biyolojiye ben yavaş yavaş başladım. Hani kimya bittikçe üzerine fizik üzerine biyoloji olarak devam edeceğimi söylemiştim. Onun dışında da müfredatı ben daha önce 2 kez bitirdim. O yüzden şu anda da belki siz duymuşsunuzdur. Müfredat yenileniyor, yenileniyor muhabbeti var. Bu bizi etkiler mi? Etkilerse sanırım sınıf öğretmenliği müfredat da değişmiş, sadeleşmiş. Bu bizi etkiler mi? Etkilerse ne kadar etkiler bilmeyeceğim için bu ay birazcık onu bekletiyorum müfredat kısmını. Çünkü zaten temelim var. Hani bir değişim olursa hani boşa çalışmış olmayayım ya da mesela bir öğretmen yönlendirmesine açık olayım diye. Çünkü mesela geçen de bir öğretmenim dinlediğim zaman şey demişti.
Çıkarsa da %20'lik bir kısım çıkar maksimum değişirse de. O yüzden şu anda ona kafamı takmaktan ziyade o tam olarak kesinleşene kadar ben deneme netlerimde eksik neler var onları yükseltmeye odakladım kendimi. Müfredat zaten bir şekilde yetişir. Zaten ilk etapta genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimlerine gireceğimiz için müfredat şu anda ikinci plana atabileceğim bir konu benim için. Yetiştirebileceğim bir konu yani. Bu şekilde arkadaşlar benim alan konusunda konuşacaklarım bu kadar.
Ben de ufak bir ekleme yapayım. Zaten ben alanı hani zaten yani kanalı açtığımızdan beri alan çalıştığımı söylüyorum. Hep alan üzerinde gittiğimi söylüyorum. Alan şükürler olsun ki bitti. Şu an tekrara dönüyorum. Hani tekrar yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Peki bu tekrarlarımı nasıl yapıyorum? Hani okul öncesi olan arkadaşlar belki faydalanabilir. Aldığım UZEM'de yani ismini de söyleyebilirim. Kral Akademi'de zaten gece kuşu kampları vardı. Bundan bahsetmiştim. Ramazan ayında çekmişlerdi hocalarımız. Ben bunları izlemedim. Yoğunluktan da izleyemedim. Ve her tekrar yaptığımda mesela öncelikle kendi aldığım notları tekrar ediyorum. Ondan sonra bu gece kuşu kamplarını izliyorum. Orada bazı çeşitli sorular var. Bu soruları önce kendim çözüyorum. Test kitabından, gönderilen test kitabından. Sonra çözümleriyle beraber notlar alıyorum. En sonunda da en sonunda da çıkmış soruları çözüyorum ve benim için artık o ders bitmiş oluyor. O şekilde rafa kaldırıyorum ve belirli aralıklarla notlarımı tekrar ediyorum. Bu şekilde bir düzen ayarladım kendime. Sınava kadar da bu şekilde gitmeyi düşünüyorum ve artık alan denemelerine yavaş yavaş başlamayı düşünüyorum. Şimdiden hani hemen hemen başlayıp, yani çünkü alanda çok fazla deneme olduğunu düşünmüyorum. Hani ÖSYM'nin çıkmış sorularını çözeceğiz. Zaten ara ara da çözdüğüm için sorulara aşinayım. O yüzden hani alanda da çok fazla nitelikli deneme olduğunu düşünmüyorum. Hani yanlış sorular, detay sorular olduğunu falan düşünüyorum ben. O yüzden hani çok fazla hemen şimdiden denemelere asılıp deneme stoğunu tüketmek istemiyorum açıkçası. O yüzden birazcık daha bekleyeceğim denemelere başlamak adına. Alandan da hani benim ekleyebileceklerim bu kadar. Dediğim gibi tekrarlarımı sık ve özenli yapmaya özen gösteriyorum. Bu kadar benim söylemek istediğim. Ek olarak eklemek istediğim bir şey varsa ekle.
Ek olarak eklemek istediğim çok azıcık bir şey var.
Sonra bitirelim inşallah. Hı.
Ama şu an yaptığım şey doğru mu ya da yanlış mı bilmiyorum. Hani reklam olayına giriyor mu bilmiyorum da.
Nerede?
Mesela eğer arkadaşlar size sayısal çıkışlı olup sınıf öğretmenliği bölümünü tercih etmişseniz ve coğrafyada ya da tarihte ezberlemekte zorlanıyorsanız ben Mehmet Eğit Hoca'nın bir platformu var. Ya da YouTube'da da çoğunu paylaşıyor diye biliyorum. Onlardan da destek alıyorum ek olarak tekrar kısmında. Bundan da bahsedeyim. Eksik bir şey söylemiş olmayayım. Bir de Mevlüt Gündüz Hoca'yı keşfettim Instagram'da. Çok fazla beğenen kitlesi var. O çok dikkatimi çekti.
Eğitim bilim.
Eğitim bilimleri konusunda çoğu kişinin hani çok güzel dönüşler alan bir hocamız. Onun da paketini bir incelemeyi düşünüyorum. O yüzden ikisini de önerebilir miyim bilmiyorum. Eğitim bilimlerini şu an önerebilir miyim bilmiyorum ama siz zaten biliyorsunuz, hesabını inceleyebilirsiniz. Hani sizden Çalışmadan bir şey gizlememek adına bunu söylemek gereği hissettim. Bunun dışında da arkadaşlar dediğim gibi biz bilir kişi değiliz. Biz sadece iki tane sizin gibi atanmaya çalışan iki öğrenciyiz. Burada da hani beraber çalışma arkadaşı olmak için ya da aynı bir şeyler anlatmaktan ziyade bir şeyler de anlatılmak için aslında. Mesela geçen de bize gelen yorumlarda hani çalışmamızda bazı eksikler gören abilerimiz, ablalarımız da bize bazen destekte bulunabiliyor. Mesela şöyle yapsanız da şu yöntemle çalışsanız ya da şunu takip etseniz daha güzel olur. Ya da mesela şu ciddiyetle daha çok çalışabilirsiniz gibi. O yüzden buranın amacı birbirimize yardımcı olmak. Yani burada art niyetli ya da kötü niyetli bir şey yok ve bu kanalda art niyetli ve kötü niyetli insanların yeri de yok. Bunları söylemek istiyorum ilk olarak. Bunun dışında da ülkemizde her an gündem değişebiliyor. Zaten geçen İran-İsrail muhabbetini de biliyorsunuzdur. Bir gecede bile bütün ülkeyi aynı anda gerebiliyorlar yani. Kötü insanlar. O yüzden ben her an çalışmamızın odağında, ciddiyetinde farkında ve bunun bizim hayatımızın öneminin farkında olmanın yanında huzurla, sevdiklerimizin yanında bir bardak çay içmenin ne kadar önemli ve ne kadar değer verilebilecek, şükredilebilecek bir şey olduğunu da unutulmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi ülkemizde her an gündem değişiyor. Videoyu çok uzatmış. Şu an bundan sonra çalışmayla alakalı değil. Eğer çıkmak isterseniz çıkabilirsiniz. <laughs> Enescan bana kızıyor. Neyse Enescan bir dakika, şu an arkadaşlarımla bir şey konuşuyorum. İlla ki mesela atıyorum şu an çok fazla kişi de alınabilir ya da çok az kişi de alınabilir. Aksine seneye bizim zamanımızda bir anda bir şey olur, çok fazla kişi alınır. Mesela bazen sınava çok çalışıp 90 puan alan atanamazken bazen sınava girip kendini denemek için girip 70 alan biri atanabiliyor. Hani dediğim gibi bazen bazı şeyler ne kadar çabalasak da elimizde olmayabilir. Biz bizim için en güzelini bilemeyiz ama dediğim gibi ciddiyetimizi kaybetmeden güzel bir şekilde çalışıp ve elimizdeki şeylerin değerini bilerek ve kendimize çile çektirmeden huzurla çalışmamıza devam edelim. Kazansak da kazanamasak da çok değerliyiz. Hepinize kocaman sarılıyoruz arkadaşlar. Bol çalışmalar diliyoruz. Kolay gelsin. Şu an gece saat 1.30. <laughs> Enes bana çok sinirli çünkü ben bir saattir konuşamıyorum. Bundan biraz önce de kameramız kapanmış. Biz havaya böyle bomboş şeyler konuşmuşuz. <laughs> O yüzden enerjimiz şu an %1 falan. O yüzden hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bizim size hakkımız helal olsun inşallah. Kendinize iyi bakın.
Sürçülisan ettiysek affola.
<laughs> Niye bu kadar yoruldum bugün?
<laughs> 10 kelime kullandım ama çok yoruldum.
Evet.
Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.